Diyorum. Bıraktı arkadaşlarının desteğini tam olarak almak üzere. cNed Redgar'ı yakalasa da öncesinde hem Defo hem de Sheydos birer kill buldular.
Evet. Orada yakında hala bir oyuncu daha var Net. Yani Heaven'a ekstra bir hamle gelmediği sürece şu an Acend'in Spike'ı side'a geçirebilmesi imkansız gözüküyor. Net harika bir açıdan Zeke'i yakaladı. Sarjo o da oralarda. cNed ekstra yapabilecek mi? 2'ye 4 durum. Mid'e de dönebilirler ama mid'de onları yine bazı utility'ler bekliyor. Orada Nets'i sıkıştırmaya çalışan yine cNed var. Defo açısını tazeledi. Duman bulutu kullandı cNed. Bu yüzden geçebilecekler side'a. Yalnız cNed kendini çok iyi unutturdu. Çok iyi unutturdu. Oo! Bir kill daha. cNed 2'ye 2'ye getirdi.
İşte bunlara ihtiyacı var Acend'in. Yani cNed çıkıp böyle vuracak ki round kazanabilsin ancak şu anda çözüm çare bu Sheydos yakın mesafe cNed'den gelen dördüncü kill.
Ohohoho! Yürü oğlum Ace.
cNed belayı istiyor, bela olmak istiyor Chronicle. Şimdi yere açığa çıkan bir oyuncu var ama bire bire kadar getirse de cNed.